Videomuza hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Seyran ile konuştuktan sonra duyduklarından hem öfkelenen hem de etkilenen Halis Ağa Yalı'da ve iş yerinde yeni kurallar getirmişti. Halis Ağa artık işlere Ferit'i de dahil etmişti. Her ne kadar çapkın ve haylaz olan Ferit'in kıvrak zekasına takılan Orhan'ın hataları Fuat'ın üzerine kalacaktır. Fuat ise Halis Ağa ile maalesef karşı karşıya kalacak. Diğer taraftan Seyran ve Ferit ikilisinin muhteşem uyumuna ve eğlenceli sahnelerine de tanık olacağız. Her ne kadar Seyran Ferit'e karşı güven problemi yaşasa da Ferit'e hissettiği duygular aklının önüne geçecektir. Öte yandan Defne de boş durmayacaktır. Orhan'ın zayıf anını en güzel şekilde kendi lehine çevirip kullanacaktır. Yalı'da artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Analiz videomuzun sonuna geldik. Dizi hakkında yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.